Hayalinizdeki ahşap eve kavuşmanın tam zamanı. ona dört virgül beş taban, on ikiye dört virgül beş üst katıyla toplam yüz metrekare yaşam alanı. Dışta oval kütük lambiri, içte Ukrayna sarı çam lambirisiyle sıcak ve şık bir tasarım. Duşakabin, klozet, lavabo, mutfak dolabı, her şey hazır, anahtar teslim. Isı yalıtımı sayesinde dört mevsim güvenle kullanabilir, belediye mevzuatlarına uygun yapımızla gönül rahatlığıyla yaşayabilirsiniz. Yaza özel fırsat, sadece dokuz yüz bin Türk Lirası. Üstelik kredi kartına altı ila dokuz taksit imkanı da sizleri bekliyor. Kalite, güven ve şeffaf fiyat politikası. Bizimle ev sahibi olmak işte bu kadar kolay. Hemen arayın, hayalinizi birlikte inşa edelim.